Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Bambaşka Biri dizisi için düzenlenmiş muhteşem bir parti izliyorsunuz. Partinin e, kırmızı halısından geçen Burak Deniz ve Hande Erçel'in müthiş göz kamaştırıcı partini sallayan muhteşem görüntülerini sizler için paylaşmaktayız. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi Bambaşka Bir dizisi için düzenlenmiş olan partinin müthiş görüntülerini sizler için paylaşmaktayız. Ve o kadar güzel görüntüler var ki herkes hayran kalacak. Sizler için partiden gelen görüntüleri anında paylaşmaktayız. Gece muhteşem oldu ve gece bitmek bilmedi. Burak Deniz ve Hande Erçel herkesin gözlerini kamaştırdı. Simsiyah elbiseleriyle geceye damgalarını vurmuş oldular. Sizler için Hande Erçel ve Burak Deniz'in müthiş görüntülerini paylaşmaktayız. Evet arkadaşlar, basın toplantısının ardından çok güzel ve müthiş bir şekilde partiye katılan ve gözleri kamaştıran ünlü oyuncularımızın muhteşem kırmızı halı üzerinde görüntülerini sizler için paylaşmaktayız. Ve partiye giriş anı.